Bugün pazartesi akşamüstü sularını tazeledim, taşıdım. Çok teşekkür ediyorum Tenzile hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Arkadaşlarıma konservelerini dağıttım. 5 tane dağıttım burada. Kocabaşı ilaçlarını içirdim. Ondan sonra sularını da tazeledim. Şimdi üst tarafta da arkadaşlar var. Oraya da koyuyorum. Oraya da mamalardan yeterli koydum. Şimdi karşıya gideceğim. Bu iki genç arkadaşa da konserveden verdim. Kaşık kaşık veriyorum bunlara. Gel kızım sen. Gel. Tamam, konserveler bitti. Hadi herkes mamasını yesin şimdi, tamam mı? Hadi. Yapma. Rahat bırak. Kaşlı. Bugün pazartesi. Çok teşekkür ediyorum can dostu Tenzile hanımefendiye. Gel. Hadi bakalım. Gelin arkadaşlar. Afiyet olsun. Şöyle vereyim. Bir saniye. Bir daha vereyim. Alın. Tamam. Kaşlı gel kızım. Gel sana da şuraya vereyim. Ya da şunun üzerine versem. Karıştırayım bir saniye. Al bakalım. Bir de o yesin. Ay. Dur. Arkadaşlar koca leğeni ben iki kişilik diye düşünüyorum. Bak tek başına sürmeli kapıyor ya. Bu da doğru değil ama. Yani diğerleri o zaman nasıl yiyecek? Ha? Ayaklarını sokma değerli. Tamam kızım. Ayaklarını sokma. Durun bir tane daha konserve açıyorum. Tamam. Ha, saçak kızım da burada. Al saçak kızım sen. Al bakalım. Afiyet olsun. Kusura bakma önüne döktüm ama. Rahat yat bakalım. Tenzile ablana da teşekkür edersin. Tamam mı?
Afiyet olsun. Ye kızım sen. Ye. Arkadaşlar bir de yukarı vereyim. Ondan sonra tekrar size vereceğim. Bak karşılığı yapma ama. Karaşirin. Bak kızım. Gelin buraya da koyuyorum. Gel. Al. Sürmeli. Rahat bırak ama çocuğu. Tamam abim, ben sana şimdi kaşık kaşık vereceğim. Baktım bunlarla olmuyor. Kaşık kaşık, tamam mı? Bekle 2 dakika bir. Yiyin hadi yiyin. Doyurun karnınızı. Çok teşekkür ediyorum Tenzile hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Dur kuzum, ben sana şimdi vereceğim, tamam mı? Bekle sen. Tamam. Vay, kaşlı kıza bak, koca başa bile şey koydu, posta koydu. Tamam, bir tane daha var, onu da getiriyorum arkadaşlar. Bekleyin şimdi. Kaşık kaşık da diğer şeylere vereceğim. Küçükleri. Kocabaşı ilaçlarını verdim. Kıyma getirmiştim artık. Diğerinden yemiyorlar. Biliyorum, içini fark ediyorlar. Tenzile ablamıza çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Fıttırık çık içinden kızım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Bu su ne zorluklarla geliyor biliyor musun kızım? Bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Tenzile hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Arkadaşlarımı beslemeye geldim. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar.
Doyurun karnınızı güzelce. Tenzile ablanıza teşekkür edersiniz. Gelin bak, buradaki mamaya kimse dokunmamış. Tamam mı? Gelin bakalım. Afiyet olsun havacık. Gel anneciğim gel. Afiyet olsun gel. Afiyet olsun sana da maskeciğim. Bugün pazar. Çok sıcak bir gün. Yani öyle böyle değil. Çok teşekkür ediyorum. Selda hanımefendi geldi. Beraber su taşıdık. Su getirdik. Arkadaşlarımıza bugün bol bol konserve verdik. Mama verdik. Her yere de böyle su bırakıyoruz. Rahat erişsinler diye. İç Salkımcığım, korkma, iç.
Salkım gel. Hadi aşkım gelin için güzelce. Lıkır lıkır hadi. Ne güzel sular tertemiz.
Evet bak tertemiz sular.
Lıkır lıkır.
Orada mama var. Tamam.
Yeter mi? 3 bidon?
Yeter yeter yeter. 45 kilo koyduk. Gel Tarçıncığım iç. O gölgede durduğu için serin oluyor su.
Hadi Tarçın.
Orada yatan ya da oraya gelenlerin hepsi onu içmek istiyor.
Yeter değil mi Kadir Bey? Yoksa koyayım mı bir tane daha?
Yeter yeter. Yok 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 yeter. Yeter.
Batırmadan için hadi canlarım.
Hadi.
Hadi aşklarım. Hadi anişkolar.
Gel Salkım sen de. Evet.
Bakın.
Afiyet olsun Tarçın kardeş.
Hava sıcak diye ellemiyorum size.
Evet, çok sıcak, çok.
Sıcak bunaltmak istemiyorum sizi.
Evet, temiz su olunca nasıl içiyorlar?
Kim içmez temiz suyu? İç şifa olsun tarçıma.
Çöplerimizi de topladık sağ olsun. Selda Hanım bu konuda çok hassas.
Çöpleri topluyorum. Çevreyi batırmayalım.
Evet.
Temiz tutalım. Tarçınıma maşallah.
İç bakalım Tarçıncığım. İç, iç, iç kızım sen.
Tarçınıma maşallah tarçınıma.
Afiyet bal şekeri olsun.
Salkım çok yedi.
Heh, evet, salkıma verin.
Çok iştahlı.
Saça verin.
Saçak yuvasında
Kaşlı kıza. Fıttıra verin, hiç dişleri olmayana yazık o garibimde.
sıra verdim.
Verdiniz.
Tarçın hiç yemedi.
Saça, evet.
Tarçın yemedi.
Tarçına verin. Heh.
Tarçın gel canım.
Hay canım, Beşiktaş nasıl bakıyor? Ona verdik ama yine de.
Beşiktaş çok yedi.
Evet.
Tarçın.
Evet.
Tarçın gel aşkım.
Çok teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye.
Dur bu tarçınım.
Buraya kadar gelip bizle hem besleme yaptı, hem konserve getirdi, mama getirdi. Hepsi bol bol yesin dedi.
Seve seve.
Leğenleri temizledi elleriyle. Çok iyi oldu.
Aç ağzını, aç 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 aç.
Bu sıcaklarda.
Dökmeyin yerlere, döküyorsunuz hep. Şu dişsiz. Ha, bu pek tatlı. Allah'ım bunun suratı nasıl güzel böyle ya.
Salkıma da verin. Kocabaş.
Kavga yok.
Kaşlı rahat dur. Kaşlı kızım rahat dur ne olur. Bak sırayla hepinize geliyor.
Tarçın.
Siz şimdi o kutuyu verin. Kaşlı kız onu bir ayna ayna yapsın. Hem biraz o gider. Heh, tamam geç çekil kenara. Hepsini yala içine. Mamalarını da koyduk. Bugün çok sıcak bir gün pazar.
Hadi bakalım gelin.
Evet.
Hadi bakalım hadi. Ah, sen çok yedin.
Evet. Beşiktaş'a veririz biraz daha.
Nerede Beşiktaş? Beşiktaş çok yedi.
Beşiktaş yukarıda. Tarçın'a verdin mi?
Tarçın az yedi. Tarçın az yedi.
Tamam. Suya girme kocabaş. Ha, sürmeli. Sürmeli yedi mi?
Sürmeli yemedi.
Sürmeliye de verin. Ha, kocabaş geldi diye. Gel sürmelicim gel.
Sürmeli.
Siz kaldırıp yukarıdan aman şimdi atlarlar. Sürmeli al kızım sen.
Oh maşallah, sürmelin büyüklüğüne bak.
Evet. Evet.
Ay maşallah, at gibi benim çocuğum.
Evet. Aman nazar değmesin.
Ama maşallah maşallah maşallah.
Evet.
Hepsine bir maşallah ya.
O tabii evet. O hep kaşıkçı olduğu için şimdi.
Maşallah. Oo, götürdü maşallah. Ah ah ah. Allah. <laughs> Kandırmaca yapalım böyle.
Kocabaşa verin.
Kocabaş.
Garibim yazık.
Kocabaş biraz iyileşmeye başlamış ama.
İnşallah hocam ya, inşallah.
Evet, kocabaş iyileşmiş.
Ağzınızdan bal damlıyor.
Kocabaşı iyi gördüm.
İnşallah.
Tüyleri pırıl pırıl.
Yani, evet. Pıyıl pıyıl olsun da böyle sürmeli gibi. Pıyıl pıyıl tüyleri olsun böyle.
Evet. Pıyıl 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 pıyıl.
Öyleydi zaten.
Başka konservemiz kalmadı mı?
Evet. Dur bakayım orada var mı daha?
Kim ayna yapacak? Hangi çocuk ayna yapacak? Ha?
Çok teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye. Sularımızı taşıdık. Şimdi leğenleri temizledik. Oh, evet, gelin. Mamadan buraya da getirdik konserveyle birlikte. Şimdi arkadaşlarımızla besliyoruz burada. Çok sıcak bir gün.
Ayaklarına girme aşkım.
Evet, o gelip giriyor hemen.
Hadi için temiz sulardan foşur foşur. İçin lıkır lıkır. İçin lıkır lıkır.
İçin bakalım arkadaşlar. Gel kocabaş, ilaçlarını vereyim şimdi.
Güzel duruyor. Oh maşallah. 2 tane yedi benim yavrum. Kız mı?
Evet. Evet kız.
Dişi. Ne kadar güzel dişlerim var. Ne kadar güzel bir çocukmuşsun sen. Maşallah sana ya. Öbür taraftakileri tanıyorum ama.
Evet, bu karamel bir kardeşi.
Vallahi kendim yemiş gibi sevindim.
Evet. Evet. Ben de çok sevindim. Bu garibim de kül kedisi de porsuk kız da en garipleriydi. İyi oldu.
Garip olmasınlar. Sevenleri çok olsun.
Çok teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye. Elleriyle besliyor.
Al bakayım aşkım.
Çok sıcak bir gün.
Oh. Maşallah maşallah maşallah.
Burada 36 derece görünüyor sıcaklık.
Al bakalım. Karamel aşkım al. Aferin benim çocuğuma, ne güzel yedi. Kaç gram bunlar? 80 gram mı?
400 gram.
400 gram mı? Oo.
400-415 gram.
80 gram mı diyorum ben de.
Evet, 415. Kedilerinki küçük küçük var ya, onlar öyle, evet.
Ha, kedilerinki onlar aklımda kaldı. Araba